Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Multinet'te karekod ile ödeme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Ödeme işlemi gerçekleştirmek istenen cüzdan ekrandan seçilir. Bu karttan öde butonunu tıklıyorsunuz. Daha önce PIN tanımlanmamış ise PIN tanımlanması gerekmektedir. Açan ekrana post üzerindeki QR kodu okutuyorsunuz. Yani ekrandaki adımları takip edip Multinet uygulamasının vasıtasıyla karekod ile ödemeyi gerçekleştirebilirsiniz. Bu QR kod, karekod dediğimiz yöntemle ödemenizi Multinet uygulaması sayesinde gerçekleştirebileceksiniz. Bu adımları takip edebilir ve post cihazındaki QR kodu telefonunuzun kamerasına tuttuğunuzda karekod ile ödemeyi gerçekleştirebileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.